Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Kıymetli dostlar, değerli kardeşlerim, Âilemin Sohbet Günlüğü adlı eserimizin Kız Çocuklarının Değeri ve Hakları başlıklı sohbetiyle birlikteyiz. Rabbimiz birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Bugün Yüce Rabbimizin kelamından nasibimize düşen ayet-i kerimemiz Nahl suresinin elli sekiz ila elli dokuzuncu ayet-i kerimeleri. Mealen şöyle: Onlardan birine kızı olduğu müjdelendiği zaman içi öfkeyle dolarak yüzü simsiyah kesilir. Kendisine verilen kötü müjde sebebiyle halktan gizlenir. Şimdi onu aşağılık duygusu içinde yanında mı tutsun yoksa toprağa mı gömsün? Bakın ne kötü hüküm veriyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinden bugün nasibimize düşen hadis-i şerifimiz ise İmam Buhari Hazretlerinin sahihinde yer alan şu hadis-i şerif. Müminlerin annesi Hazreti Ayşe radıyallahu anha anlatıyor. Yanında iki kız evladı olan bir kadın bir şeyler istemek için gelmişti. Yanımda ona verecek sadece bir hurmadan başka bir şey yoktu. Hurmayı ona verdim. Onu iki kızına bölüştürdü ve kendisi hiç yemedi. Sonra kalktı ve çıktı. Ardından Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanımıza geldi. Olanları ona anlattım. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim kız çocukları sebebiyle sıkıntı çekerse o kızlar onun için cehennem ateşine siper olur. Bugünkü sohbetimiz şu şekilde dostlar. İnsana düşen Allah tarafından kız mı erkek mi olacağı belirlenip rızkı ve eceli tayin edildikten sonra bakımıyla vazifelendirildiği bebeği değerine yakışır bir şekilde karşılamaktır. Kız da olsa erkek de olsa bağrına basıp ona bir misafir gibi değer vermektir. Çünkü çocuklar dünya hayatının süsü olduğu gibi Allah'ın emanetidir. Kadın insan olarak değer ve onurunu İslam ile elde etti. Ona bir fert olarak hem toplum içinde hem de aile içinde sahip olduğu hak ve itibarını kazandırdı. Yüce dinimiz kadın olmanın utanç vesilesi olduğu, kız çocuklarının ölüme terk edildiği cahiliye toplumuna kızı geldiğinde ayağa kalkıp kendi yerini ona veren bir peygamber göndererek bir inkılap gerçekleştirdi. Sadece devrinin değil, çağlar üstü anlayışların kabulde zorlanacakları bir insanlık hareketiyle kız çocuklar da Rahman'ın kullarıdır ve yaşama hakkına sahiptir mesajı verilmiştir.
Önceleri bir köle kadar bile değer görmezken İslam'ın getirdiği ilkeler ile eğitim, onurlu bir yaşam, mülk edinme, mehir, nafaka, miras, hayat arkadaşını kendi hür iradesiyle seçebilme gibi hakları kazandılar. Kur'an-ı Kerim, Müslüman erkekler ve Müslüman kadınlar hitabıyla erkek ve kadını emir ve yasaklarda eşit şekilde muhatap almış, hak ve sorumluluklarda birbirlerine denk görevler yüklemiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ilim sahibi olmanın, hakikati öğrenmenin ve öğretmenin erkekleri olduğu gibi kadınları da ilgilendiren bir sorumluluk olduğunu, ayrıca mülk edinmenin, ticaretle ilgilenmenin, hastaları tedavi etmenin, maiyetindekilerin idaresini yüklenmenin kadın ve erkek için denk roller olacağını yaşayarak göstermiştir. Kadın olsun erkek olsun kişi sorumluluk ve haklarını öğrenmeden Allahu Teala'ya ve insanlara karşı vazifelerini nasıl yerine getirebilir ki? Bunun için cinsiyet farkı gözetmeksizin her insanın küçük yaşlardan itibaren eğitim görme hakkı vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem toplumun yarısının ve toplumu yetiştiren ilk öğretmenlerin kadınlar olduğu gerçeğini çok iyi bildiği için onların eğitimlerine ve hayata katılmalarına çok önem vermiştir. İslam geleneğini oluşturan nesillerin yetişmesinde peygamber terbiyesinden geçen kadınların rolü çok büyüktür. Asr-ı saadette kadınlar toplumun o kadar doğal bir parçasıydı ki sorularını çekinmeden gelip Efendimiz Aleyhisselam'a soruyor, ona hediyeler getiriyor, mescitte beş vakit namazın yanı sıra cuma ve bayram namazlarına katılabiliyor, hatta cihada çıkıldığında orduya katılarak ganimetten pay alıyorlardı. Öğrenme azmi ile dolu olan mümin kadınlar, "Ya Resulallah, senin anlattıklarını erkekler daha rahat dinleyebiliyor, bize de özel zaman ayırsan" diyerek ricada bulunduklarında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haftanın belirli bir gününü kadınların eğitimine tahsis etmişti. Kız çocuklarımızın beslenme, barınma, giyinme gibi biyolojik ihtiyaçları kadar özgüven kazanma, değer görme, bağlanma, şahsiyet eğitimi gibi psikolojik ihtiyaçlarında da adaleti yerine getirme sorumluluğunu göz ardı etmemeliyiz. Hakkının ne olduğunu dahi bilmeyen, kendini savunamayan masum yavrularımızın haklarını ruzi mahşerde şaşmaz terazisiyle tartıp savunacak olan el haktan sakınmayı unutmamalıyız. Değerli dostlar, bugünkü fetvamız Din İşleri Yüksek Kurulu on iki sıfır dört iki bin on iki tarihinde yapılan toplantıda küçüklerin evlendirilmesi konusunu değerlendirmiştir. Bu konuyla ilgili yapılan müzakereler sonunda alınan kararın e, paylaşılması şeklinde olacak inşallah.
Yapılan müzakerelerden sonra konuya daha bütüncül bir yaklaşımla bakıldığında küçüklerin evlendirilmelerinin öncelikle bu uygulamanın günümüz şartlarında ideal bir aile yuvasından beklenen huzur içinde yaşama, sağlıklı nesiller yetiştirme şeklindeki evliliğin esas hedefleri ve sürdürülmesiyle uyumlu olmayacağı, yetimleri evlenmeye elverişli hale gelinceye kadar deneyin, onların reşit olduklarını anlarsanız mallarını artık kendilerine verin ayeti kerimesi, nikah için belli bir olgunluğun gerekli olduğuna işaret etmektedir ki, bunun da ergenlik dönemi olduğu. Evliliğin hukuki ve ahlaki çerçevesini çizen ayet-i kerime ve hadis-i şeriflere bakıldığında onların daha çok yetişkin bireylere hedef aldığı ve bireye ağır sorumluluklar yüklediği görülür. Buradan hareketle evlenecek kişilerin bu sorumluluğun bilincinde ve bunu yerine getirebilecek olgunlukta olmaları gereği, günümüz şartlarında küçüklerin evlendirilmeleri onları genellikle ekonomik, biyolojik ve psikolojik açılardan kaldıramayacakları bir yükün altına sokmaktadır. Ayrıca onların çocuklarının yaşamama, gerekli eğitim çocukluklarını yaşamama, gerekli eğitimden mahrum kalma gibi birçok temel hakların ihlaline de yol açabileceği gerçeklerine bağlı olarak uygun olmayacağı mütalaa edilmiştir. Yüce Rabbimiz burada dile getirmeye çalıştığımız hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.